Öncelikle hikayeyle ilgili böyle spoiler vermeden kısa kısa bilgiler alalım sizden.
Hikayemiz Adana'da geçiyor. Adana'da çektik bu filmi. Sevmenin, sevilmenin en saf halini aslında Kum Zambağı'nın başından sonuna kadar hissediyoruz biz birlikte. Sevilmenin bir vebal olduğunu, aslında insanın üzerine yük de olduğunu Afife'de çok net bir şekilde göreceğiz bunu da. Spoiler gibi oldu ama olsun.
Bu kadroyla oynamak nasıldı?
Çok keyifliydi. Yani benim için zaten Kum Zambağı bir projenin yanında okul niteliğindeydi. Yani çok büyük isimlerle beraber çalıştım. Çok şey öğrendim. Ya benim için gerçekten bulunmaz bir nimetti.
En komik kimdi? Mert mi Özge mi?
<laughs> Ya yani <laughs> zor durumda kaldım. Mert abiye çok gülüyorum ya ben.
Vallahi.
Evet, Mert abiye çok gülüyorum.
Çok enteresan bir adam çünkü onun rollerine bakıyorum hiç normal bir rolü yok.
<laughs> Evet, evet. Evet. Ya hem öyle hem de yani o hazırlık aşamasında da Mert abinin o karakteri hazırlık sürecinde işte günlerce denizi yumrukladığına kadar şahit olduk yani biz hep beraber. O yüzden Mert abiye çok gülüyorum.
Kum zambağını biz pek bilmiyorduk. Çok bilinen bir şey değil anladığım kadarıyla.
Evet, evet, çok nadir bir çiçek.
Yani koparmak da 450 bin lira falanmış bir tanesi.
Tabii tabii, evet evet. Evet, çok da nadir bulunan bir çiçek. Bizim filmimiz de çok nadir bir çiçek. <laughs> Evet evet, gerçekten öyle.
Sahilde falan jandarma bekliyormuş galiba. Vallahi mi?
Evet, Adana'da da gerçekten çok da önem veriyorlar yani. Hani polisler, jandarmalar başında bekliyor, çitlerle çeviriyorlar falan. <laughs> Evet, evet. Çok kıymetli. Karaağaç'taysan güzel gidiyor. İkinci sezonumuza başlayacağız inşallah Ağustos'ta. O da güzel gidiyor. Bakalım.
Yaz sezonunda neler yapacağız başka?
Yani görüşmelerimiz oldu. Bakalım. Bilmiyorum ben de. İnanın ben de bilmiyorum.
Aşk hayatına gireyim mi? Hadi bak.
<laughs> Ay girmeyelim. Ne olur girmeyelim.
İnisiyatifi sana bırakayım. Niye?
<laughs> Girmeyelim ya. <laughs> Benim aşk hayatım.
Çok mu kötü gidiyor? <laughs> Yok mu?
<laughs> Yani girmeyelim. <laughs> Çok sıkıştırdın beni. <laughs> Ecel telleri döküyorum, imdat.
Kapattın mı kendini aşkı?
Yok, kapatmadım kendimi aşka. Yani bilmiyorum. Yani öyle biri gelirse tekrar <laughs>
Nasıl bir ideal erkeği tarif et bana buyur.
İdeal erkeği tarif edeyim. Yani yüzyıllardır insanlar ideal erkeği bulamıyor. Ben mi tarif edeceğim burada?
Sence nasıl olmalı yani?
Ya aslında arada
Senin kalbine giden yol nereden geçer? Bana onu söylesene.
benim kalbime giden ya saygı ya. Yani hani aşk, sevgi bir noktada hepsi tükeniyor. Aşk özellikle, sevgi tükenmiyor tamam ama saygı çerçevesinde olduğu sürece ilişki çok güzel bir şekilde bir yerlere taşınabilir.
Bu şu anda aşka kapanık durumun böyle bir ihanetle yaşadığın kötü bir tecrübeyle
Ah, çok köşeye sıkıştım, imdatlar olsun.
var mı onunla bir alakası?
<laughs> Yok yok, hayır öyle bir şey değil. Yani şu an gerçekten kariyerimin belirli bir noktasındayım ve daha da ileriye taşımak istiyorum kendimi. O yüzden kariyerime yönelmek istiyorum. O yüzden.
Peki aşk buna engel mi ki?
Yani ben biraz duygusal bir insanım. Galiba bana engel olabilir bir noktada.
Peki seni hiç ağlatan bir erkek oldu mu hayatında?
Oldu, oldu.
Vallahi mi? Ne yaptı kız?
Tabii oldu, oldu. <laughs> <laughs> Onlar bana neler yaptılar diyormuşum. Ya oldu tabii yani karşılıklı birbirimize üzdüğümüz zamanlar da oluyor ama işte ben çok duygusal olduğum için o yüzden şu an sadece kendimi geliştirmeye, yani elimdeki projemde kendimi göstermeye, bunlara odaklıyım yani.
Peki bir oyuncu sence her rolü oynamalı mı? Neden soruyorum bunu? Uras Kaygılaroğlu'nun geçtiğimiz günlerde basına yansıyan bazı görüntüleri oldu. Erkek erkeğe öpüştüğü bir sahne. Sence bir oyuncu her rolü kabul etmeli mi, oynamalı mı?
Ya bu her rolü kabul etmek aslında çok göreceli bir kavram. Yani hani insan kendini geliştirmek istiyorsa, oyunculuğun üzerine koymak istiyorsa, kendini farklı deneyimler yaratmak istiyorsa tabii ki oynamalı. Ama her proje kabul edilebilir mi? Bu bir soru işareti bence de. Hani ama dediğim gibi insan onu oynamak istiyorsa, ona karşı kendini yakın hissettiyse tabii ki oynayabilir.
Peki sen böyle bir rol kabul eder misin? Bir kadınla öpüşür müsün?
Yani evet, bir sıkıntı görmüyorum ben bunda.
Toplumdan özellikle bu yönde gelecek linçleri de göğüsleyebileceğini düşünüyor musun?
Tabii tabii, evet. Yani çünkü zaten bizim toplumumuzda birazcık linçlenmek için bahane arandığı için yani hani hiçbir şey yapmasak da linçlenebilme potansiyelimiz çok yüksek. Sadece görünür olmak bile buna yeterli bir şey olduğu için yani çok bir sıkıntı görmüyorum ben açıkçası ya.
En son ne zaman linçlendin?
Gönül Dağı'nda çok linçlendim.
Vallahi mi?
Yani TT oldum ya. Yani 12 saat sadece bana hakaret ettiler.
Yeter artık dedim mi?
<laughs> Yok yeter artık demedim ama yani hani bir noktada bizim insanlarımız yani izleyenler o hani gerçekle o sanal algıyı ayırt edemediğimiz durumlar oluyor. Biz de izlerken bazen böyle oluyoruz. O noktalarda işte biraz linçi göğüslemek gerekiyor.
Biz zaten Çakır'a cenaze namazı kılmış milletiz.
Hala tabii, hala yani hala kılıyoruz.
Peki Türk milli takımı ana gündem aslında.
Evet.
Şimdi artık çeyrek finaldeyiz.
Evet, Hollanda ile oynayacağız.
Neler düşünüyorsun o konuda?
Ya ben dün maçı izledim. Yani şiir gibi top oynadık. Ben çok severim futbol izlemeyi de bir de.
Vallahi mi?
Evet, çok da koyu Beşiktaşlıyımdır.
Offside nedir?
Nasıl offside nedir? Hemen anlatayım size.
Tamam.
Rakip takımın kalesine defans oyuncusundan daha önde olursan offside'a düşersin.
Yemin ediyorum ben bilmiyordum bu kadar.
<laughs> Ama bunun artık kuralları var. Mesela offside'a düşsen bile pozisyon bitmeden kaldırmıyorlar.
Boş zamanlarında futbol falan oynamıyorsun değil mi?
<laughs> Top verin sektireceğim. <laughs>
Peki milli takımdan devam edelim o zaman.
Evet.
Çeyrek finali gördük. Sence nereyi görürüz?
Ya Hollanda ters bir takım. Yani bundan önce bize 6-1 yendikleri de oldu. Ama intikamımızı alacağız. Güveniyoruz bizim çocuklara inşallah. Yani finale kadar çıkarsak ne mutlu bize. Bu da bizim için bir başarı.
Turnuvanın tamamını takip ettin mi?
Yani hazırlıktan itibaren takip etmedim ama başladığından beri işte gruplarda vesaire takip ettim.
En beğendiğin futbolcu.
Yetenek olarak mı?
Yani en çok Euro 2004'te Türk milli takımında gözüne çarpan en beğendiğin futbolcu.
Ya şimdi Arda Güler çok popüler olduğu için hani Arda zaten çok yetenekli ama son maçta mesela Ferdi'yi çok beğendim. Yani çok iyi bir bek oynadı.
Bir de Mert neydi öyle yani?
Mert son dakika ahtapotluk yaptı başımıza. Bizim kalecimiz çünkü lütfen yani. <laughs> Mert'i de beğendim bu arada. Güzel maçlar çıkartıyor. Ferdi güzel oynuyor. Barış çok iyi oynuyor. Yani Cenk'in bizi maçta ipten aldı canım benim. Yani güzel gidiyor bakalım.
Peki son soru.
Tamam.
Sence Hollanda'ya geçtikten sonra final görür müyüz?
Hollanda'yı geçersek biz final oynarız.
Vallahi mi? Bak bunu hatırlatacağım sana.
Vallahi oynarız ya. Tamam ya, hatırlat ya.
Final olursa beraber izliyor muyuz?
Tamam, söz, söz, söz oynayalım.
Söz mü? Tamam, sözü de aldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok sağ olasın.